A K P'deki Pelikan denilen ekibin önde gelen isimlerinden olduğu iddia edilen Selman Öğüt'ün öğretim üyeliği görevinde bulunduğu Medipol Üniversitesi ile ilişkisinin kesildiği öğrenildi. Oda T V'nin haberine göre Öğüt'ün üniversiteden kovulması birkaç hafta önce gerçekleşti. Selman Öğüt, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın kurucusu olduğu Medipol Üniversitesi'nin Hukuk Fakültesi'nde iki bin on dört yılından beri öğretim üyesi olarak çalışıyordu. Öğüt, Twitter hesabının kimlik bilgileri bölümünde Medipol Üniversitesi'nin adını da çıkardı. Öğüt'ün Medipol Üniversitesi'nden kovuluşu sosyal medyada gündem olurken yapılan paylaşımlar çok konuşuldu. Profesör Doktor Deniz Ülke Arıboğan, Öğüt için sosyal medya hesabından sosyal medyada dalga dalga yayılan kötücülük rüzgarına bu gece biraz ben de kendimi kaptırabilir miyim? Bir müsaade ederseniz akademisyenim diye ortalarda dolaşan, akılsız küstah ama merkeze yakın akrabaları olan çaylağın akademiden kopması çok hoşuma gitti. Ferahladım diye yazdı. Arıboğan'ın paylaşımına Pelikan denilen ekipten olduğu iddia edilen ve Selman Öğüt'ün kardeşi Süheyb Öğüt'ün eşi olduğu bilinen Sabah yazarı Hilal Kaplan çok ağır ifadelerle Arıboğan'ı hedef aldı. Kaplan isim vermeden şöyle yazdı. Merhum babasının aksine Amerikancı tavrıyla bilinen ve terör sevicisi akademisyenlerle zerre sıkıntısı olmamış kibir budalasına tavsiyem çok sevinmemesidir. Bir de botoksu fazla kaçırmazsa daha da ferahlayabilir belki dedi. Selman Öğüt ise hakkında yapılan haber ve yorumlar sonrası bir açıklama yaptı. Üniversiteden ayrıldığını doğrulayan Öğüt, daha iyi bir teklif dolayısıyla başka bir kuruma geçtiğini söyledi. Yalan borsası Hakan Atilla'dan sonra benim üzerime gitmiş dün gece. Hukuk danışmanlığı ve avukatlık görevim beni hayli yoruyor ama akademiden kopamıyorum. Daha iyi bir teklif dolayısıyla başka bir kuruma geçiyorum. Hevesiniz kursağınızda kaldı yalancılar. Kusura bakmayın paylaşımını yaptı.